Diğer bu aralar böyle çok duyduğumuz bir şey, büyüme yatırımı, büyüme yatırımı, büyüme yatırımı. Sürekli işte teknoloji şirketine yatırım yapmalıyız, büyümeye yatırım yapmalıyız gibi görüşler hakim. Aslında burada baktığımızda hem değer yatırımı hem de büyüme yatırımı kıyasladığımızda Russell bin endeksi, değer ve büyüme endekslerinden bahsediyorum. Şunu görüyoruz ki arkadaşlar, yine bin dokuz yüz seksenlerden itibaren baktığımızda aslında günün sonunda ortalama olarak yıllıklandırılmış getirilerde büyüme yüzde on iki nokta sıfır bir, değer şirketlerinde yüzde on bir nokta otuz sekiz kazandırdığını götür görüyoruz. Çok az bir fark var. Büyümeye lehine bir fark var. Fakat öyle aslında çok da büyük üzerinde kafa patlatmayı gerektirecek de bir fark yok. O yüzden hep dediğimi tekrar diyeceğim. Güzel çeşitlendirilmiş bir büyüme E T F ile portföyünüzü oluşturmaya başlayın. Temelinizi o şekilde atın. Öyle abidik gubidik cirosu bile olmayan şirketlerde yok efendim ben bir koyacağım on alacağım tarzı şeylerde paranızı çarçur etmeyin. Bu benim tabii ki kendi kişisel görüşüm. Yine Amerikan borsalarında arkadaşlar bilinen, yani yanlış bilinen bir söylem var. Mayıs ayı geldiğinde aslında satış yapılıp tatile çıkın tarzı bir söylem hakimdir genelde. Sell in May and go away diye. Bir istatistiksel olarak baktığımızda bin dokuz yüz elliden bu yana aslında Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarının hiç de öyle anlatıldığı gibi olmadığı, pozitif geçtiğini görüyoruz. Fakat bütün istatistiksel olarak baktığımızda Eylül ayı, Ağustos durağan, Eylül ayı da negatif bir şekilde geçmiş. Ben bu videoyu çektiğimde yirmi sekiz Ağustos. Bakalım yine bu istatistikler haklı çıkacak mı göreceğiz. Ben bu tarz istatistiklere hiç takılmıyorum. Umurumda bile değil. Yani Eylül ayında düşsene düşmesene ben düşerse almaya devam edeceğim. Yükselse de almaya devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi uzun vadede Amerikan şirketleri büyümeye devam ediyor. Yine borsalar çok pahalı. Bekleyelim mi, düzeltme mi bekleyelim, satalım mı sorularına cevap veren bir şey. Baktığımızda arkadaşlar her zaman şurada gördüğünüz üzere borsalar pahalı, borsalar pahalı, borsalar pahalı <laughs> diyoruz sürekli bin dokuz yüz doksan yılından beri. Ama her seferinde bir düzeltme gelse bile borsa tekrar bir önceki pahalılığının üstüne çıkıyor. Düzeltmesini yiyor, tekrar üstüne çıkıyor. Aynı şekilde yıllar boyunca bu devam ediyor. En son işte iki bin yirmi iki yılında düzeltti bir yıla yakın. Tekrar iki bin yirmi üçte neredeyse bir yıla yakın bir süre içerisinde onları geri toparladı. Şimdi tekrardan onun üstüne koydu. iki bin, bu Nisan ayında gelen düzeltmede de baktığımızda yani bir yıl öncekine neredeyse geriye gitmiş. Şimdi tekrardan tarihi zirveye geldik. Bir düzeltme daha yersek umarım ki yeriz ki ucuzdan toplayabiliriz biz de. Bekliyoruz bu düzeltmeyi ama E, düzeltme gelip tekrar toparlama başladığında şirketler büyüdüğü sürece, şirketlerin kazançları arttığı sürece endeksler de yukarıya gitmeye devam edecekler. Endeks yatırımında bir de şöyle değinmek istediğim bir konu var. Uzun vade beklediğimizde kaybetme olasılığımız inanılmaz derecede düşük oluyor. Şuraya baktığımızda ta bin dokuz yüz elli beş yılından gelen istatistikleri görüyoruz yine. Her yıl böyle kaydıra kaydıra gidiyorlar arkadaşlar borsadan dönüşlerini. İşte beş yıllık süre alıyor. Bir sonraki ay tekrar o beş yıl, beş yıl, beş yıl, beş yıl böyle ve bunun dönüşlerine bakıyorlar. beş yıl boyunca yatırım yaparsanız, yani bu beş yıllık pencereler arasında daha doğrusu beklerseniz kazanma olasılığınız yüzde seksen bir nokta dört. on yıl piyasanın içerisinde kadar beklerseniz kazanma olasılığınız yüzde doksan iki. on beş yıl beklerseniz yüzde yüz, yirmi yıl beklerseniz de yüzde yüz olmuş oluyor. Yani borsanın içerisinde ne kadar uzun süre kalırsanız, sabırlı bir şekilde beklerseniz kazanma olasılığınız o kadar fazla artıyor. Tekli şirketlerden bahsetmiyorum, endekslerden bahsediyorum. Aynı şey tabii ki de güzel çeşitlendirilmiş büyüme E T F'leri için de geçerli. Bana bazen çok fazla soru geliyor. İşte şu şirket hakkında ne düşünüyorsun? Şu kadar düştü, bu kadar değer kaybetti, geri döner mi falan filan. Arkadaşlar düşen şirketler her zaman geri yükselecek diye bir e, kural yok. Hatta şey de söyleyeyim ki geçenlerde katıla attığım videoda şunu gör, gördük ki e, uzun yıllara vurduğumuzda şirketlerin aslında büyük bir çoğunluğu yüzde altmışa yakını o düşüşlerden bir daha asla toparlayamıyorlar. Tekrardan e, eski zirvelerini göremiyorlar. Buna bazı örnekler verilmiş. İşte A I G örneği verilmiş, Citibank örneği verilmiş. Bu tarz öyle. O yüzden düşenlerin peşinden koşmaktansa yükselenlerin peşinden gitmek daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki o düşüşün arkasında belli başlı finansal e, sebepler olabilir. Şirketin büyümesi durmuştur, küçülüyordur, daha ciddi bir rakip vardır falan filan. Bazen de böyle marketin gereksiz bir tepkisi oluyor. İşte yüz milyon dolar gelir bekliyorduk da doksan dokuz nokta dokuz milyon dolar gelir açıkladı deyip böyle yüzde on, yüzde on beş düşüyor şirketler bir gecede. Onlar tabii ki apayrı bir şey, kategori. Fakat dediğim gibi böyle düşen şirketin eğer düşüşün arkasında bir finansal bir sebep varsa, yani şirketin satışları kötüye gidiyorsa o yüzden o düşenlerin peşinden koşmanın hiçbir anlamı yok. Belki geri dönüş yapabilir ama yapamama ihtimali çok yüksek. O yüzden dediğim gibi yükselenlerle beraber, kazananlarla beraber hareket etmek her zaman daha iyidir. Şimdi size arkadaşlar yine çok güzel iki tane görsel göstereceğim. Bunlardan birisi endeks yatırımını uygulayan bir yatırımcı. Diğeri de hisse seçen bir yatırımcı. Şimdi baktığımızda endekse şöyle altmış kırk diye çok meşhur bir portföy vardır arkadaşlar. İşte yüzde altmışını S and P beş yüzde tutar, yüzde kırkını da bonolarda tutar. İşte bu borsalar kötü gittiğinde bonolar biliyorsunuz birazcık daha hedging görevi görüyor falan filan. Öyle bir portföydür bu yani. Çok popülerdir. Şimdi oraya baktığımızda bir kişi iki bin yılının Temmuz ayında bin dolar para koyuyor.
Ve her e, ayda iki yüz elli dolar ekliyor bunun üstüne ve e, her senede yüzde üç arttırıyor bunu. Yani enflasyona göre ayarlıyor gibi düşünebilirsiniz. Baktığımızda aslında bizim e, değil mi, küçük yatırımcının yapacağı yatırıma çok uygun. Şimdi buna yatırım yapan bir kişi arkadaşlar bu toplam geçen yirmi beş yıllık süre içerisinde yüz on bir bin yedi yüz altmış sekiz dolarlık yatırım yapmış oluyor. Ve parasını kaça çıkarmış baktığımızda üç yüz yirmi dört bin, yani işte kaç, üç yüz yirmi beş bin dolara e, çıkarmış olduğunu görüyoruz. Bu yüz on bir bin dolarlık yatırımın, ki sadece hepsini mesela hisselere gömseydi bundan çok daha fazla kazanacaktı. Burada hisseden kastım S and P beş yüz, yani endeksin kendisi arkadaşlar. Şimdi bunu tekli şirketlerle kıyaslıyor ve karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bakın aynı o parayı yüz on bir bin yedi yüz altmış sekiz doları iki binin Temmuz'unda Boeing şirketine yatırsaydı şu anda sekiz yüz altmış bir bin doları olacaktı Boeing şirketine. Boeing bu arada dünyada biliyorsunuz şey uçak üreten iki şirketten birisi. Bir Boeing var, bir de Airbus var. Bir nevi tekel gibiler aslında. Tabii ki yıllar içerisinde bazı irili ufaklı rakipler oluyor ama hiçbiri devam edemiyor. Bir Boeing ve Airbus kadar olamıyorlar. Aslında kağıt üstünüzde baktığınızda çok güçlü bir şirket değil mi? Ne olacak abi, uçak yapmak ne kadar zor bir iş. Hazır bunu yapan şirket var, ben paramı ona koyayım diyeceksin. Buraya kolay kolay rakip gelmez diyeceksin ama borsa bazen aynı fikirde olmayabiliyor arkadaşlar. Paranızı mesela Boeing'de sekiz yüz altmış bir bin dolara çıkarmış oluyorsunuz. Fakat şöyle de bir nokta var. iki bin yirmiden önce biliyorsunuz bunların bazı işte uçakları düştü, sonra salgın geldi falan filan. Bir ara bir nokta yedi milyon doları kadar çıkmıştı o yatırdığınız yüz on bin dolar. Oradan neredeyse yarısını verdiniz, sekiz yüz altmış bir bin dolara indi paranız. Tekli şirketlerin böyle bir riskleri var. Mesela Boeing'e değil de General Electric'e yatırmış olsaydınız, General Electric de bu arada iki bin yılların en güçlü şirketlerinden, en büyük şirketlerinden birisi. O da sadece bu son birkaç yıla kadar size aslında herhangi bir kazanç değil, aksine zarar yazacaktı. Son birkaç yılda tekrardan yapılanıyor, işte General Electric gibi şirketi böldüler falan filan. Sonra tekrardan e, yükselmeye başladı. Ama bu son birkaç yılki performansı olmasaydı sizi zararda bırakacaktı belki de. Ve diğer yine eskilerin çok meşhur bankalarından Citigroup'ta, Citibank'ta görüyorsunuz koyduğunuz paranız olmuş otuz dokuz bin dolar. Yüzde e, zirve noktasından yüzde yetmiş yedi nokta sekiz daha aşağıda olmuş. O yüzden yine söylüyorum, sıkılmadan söyleyeceğim, böyle ne derler, e, poster yapın asın yani. Portföyünüzün büyük bir ağırlığını güzel çeşitlendirilmiş büyüme E T F'ine ayırın. Şirket yatırımları ondan sonra gelsin ve şirketlere de çok fazla ağırlık vermemeye çalışın. Ben küçük bir olasılıkla çok kazanacağım peşinde koşmaktansa ben büyük bir olasılıkla az kazanacağım peşinde koşmak çok daha mantıklı arkadaşlar. Ve aslında borsada bir numaralı önceliğiniz kazanmaktan ziyade kaybetmemek olmalı. Çünkü borsada düşüşler çok kuvvetli oluyor. Düşüşler kuvvetli oluyor dedim ve bunu destekleyen bir görsel görüyorsunuz burada. Bakın Q Q Q Nasdaq endeksi yüzde elli zirvesinden yüzde elli düşüyor. Sonra yüzde elli tekrar yükseliyor dip noktasından. Diyorsun ki bak yüzde elli düştü, yüzde elli kazandırdı. Aynı seviyeye gelir mi? Hayır, aynı seviyeye gelmiyor arkadaşlar. Bu yüzde elli kaybı tekrar geri elde edebilmek için yüzde yüz kazanmanız gerekiyor. O yüzden size hep söylüyorum, borsada kayıplar çok kuvvetlidir. O yüzden birinci önceliğimiz kaybetmemeye çalışmak. Diğer Türkiye'de çok sevilen bir yatırım olan altın arkadaşlar. Biliyorsunuz altın hep güvenli liman olarak görülmüştür. İşte devletlerin e, kasalarında altın tuta, tutuyor derler devletler. Şöyledir böyledir, işte altın alırız, yastık altına atarız falan filan, kara gün dostudur bilmem ne bilmem ne. Şimdi baktığımızda son on beş yıllık süre içerisinde burada ben e, kazançtan ziyade farklı bir metriğe dikkat çekmek istiyorum. Bakın on beş yıllık süre içerisinde S and P beş yüz yıllık ortalama yüzde on dört nokta dokuz kazandırmış yatırımcılarına. Altında yüzde altı nokta üç kazandırmış yıllık ortalama. Ben bu kazançtan ziyade bu standart deviation denilen, yani yıllık kazançtaki sapmadan bahsetmek istiyorum. Oraya da baktığımızda yüzde on beş nokta beş S and P beş yüzde, yüzde on üç nokta sekizde altında olduğunu görüyoruz. Yani altın neredeyse S and P beş yüz kadar oynak hareket ediyor ve ondan yarı daha fazla şey yarısı kadar getiri sağlamış yıllık bazda. O yüzden altın belki önceden güvenli liman olarak düşünülebilirdi. Fakat son yıllarda, son on beş yılda altının pek öyle bir güvenli liman olarak hareket ettiğini söylemek yanlış olur. Fakat şunu da biliyoruz biz hedging videolarından. Altın S and P beş yüzde çok da korele hareket etmeyen, yani S and P beş yüz yükseldiğinde o da yükselen ya da S and P beş yüz düştüğünde o da düşen bir varlık aracı değil. O yüzden hala da hedging için birazcık mantıklı bir varlık aracı. Ben de her ay düzenli olarak fiyatına bakmadan belli miktarda altın almaya devam ediyorum. Yine bilgi dolu bir video oldu arkadaşlar. Buraya kadar umarım sabırla izlemişsinizdir. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum ve beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Ve ayrıca kanala katıl abonesi olarak da hem beni destekleyebilirsiniz hem de katıl özel içeriklerden faydalanabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyorum. Yatırım yapın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.